Merhaba Nil RTV izleyicileri. Bugün annelerimiz için sokaklardayız. Annelerimiz bizim en kıymetli hazinemizdir. Sevgi ve fedakarlıklarıyla annelerimiz bir gün değil her gün övgüyü hak eden muhteşem varlıklardır. Hadi gelin şimdi hep birlikte halkımızın Anneler Günü için planını ve düşüncelerini öğrenelim. Annelerimizi bir gün değil her gün hatırlamamız gerekir ama Anneler Günü hakkında neler söylemek istersiniz?
Anne temel taştır. Hayatın en özel parçası. Yani bir yapbozun en değerli kısmı. O eksik kaldığı zaman tamamlanmayacak bir parça. O yüzden Allah onları başımızdan eksik etmesin. Sağlıklı uzun ömürle hayatımızın bütün noktalarında hep olsunlar.
Peki Anneler Günü'nde neler yapmayı planlıyorsunuz annenizle birlikte?
Normalde şehir dışında yaşıyorum ben. Orada çalışıyorum. Annem için geldim. Anneler Günü adı altında. İşte o gün beraber olacağız, vakit geçireceğiz vesaire.
Peki annenize bir hediye almayı düşünüyor musunuz? Ya da hediye almak şart mıdır Anneler Günü'nde?
Şart değildir ama bence anneler bekler. Ben anne değilim ama anne olsaydım beklerdim. Ufak bir çiçek, dalından koparılmış bir meyve vesaire bile benim için yeterli olurdu. Annemin de zaten o kadar ufak şeylerde gözü olmadığı için en ufak şeylerden mutlu olur. Bence bütün anneler öyle. O yüzden alınabilir ama küçük şeyler de onları mutlu edebilir.
Annenizle ilgili mutlu bir anınızı bizimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki akvaryuma götürmüştüm annemi. Antalya'nın en büyük akvaryumu, hatta Türkiye'nin. Orada çok güzel zaman geçirmiştik. Antalya'yı gezmiştik karış karış. Annem de çok keyif almıştı. Ben de çok keyif almıştım. Güzel bir gündü bizim için.
Peki anneniz için son olarak ne söylemek istersiniz bu özel günde?
Bütün anneler en çok kendisini sevmeli. Çocukları, eşleri için değil de önce kendileri için yaşamalı ve bunun farkına varmalı. Önce insanın kendisi olmalı, daha sonra çevresindeki insanları düşünmeli. Bunu söylemek istiyorum bütün annelere.
Peki Anneler Günü mesajınız var mı buradan iletmemizi istediğiniz? Anneniz de yanınızdayken ona bakarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hepsinin kıymeti her geçen gün daha çok anlanıp bilinmeli. Ona göre değer verilmeli. Onları çok seviyoruz. Hepsinin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Başka yollarla sevgimizi gösterebilir miyiz annelerimize?
Bence hediye almak şart değil yani. Durumu olmayanlar da olabilir. Onlar alamaya da bilir. Ama annemiz yani seviyorsak zaten sevdiğimizi de bilir.
Peki Anneler Günü için annene buradan bir şey söylemek ister misin?
Anne, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Anne senin için ne demek? Annen sana nasıl hissettiriyor?
Anne dünyanın en güzel şeyi olabilir. Anne evladı için her şeyi yapabilir.
Peki Anneler Günü için annenize bir şey söylemek ister misiniz?
Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Anne sizin için ne demek? Nasıl hissettiriyor anne size?
Anne demek bence nefes almak demek. Anne olmayınca hayat yok sayarım. Çünkü onun varlığı, yanımda olması, mutluluğu benim için en güzel, en özel an. İyi ki benim annem, iyi ki onun kızıyım. Bütün anneler melektir ama benim annem kanatsız melek. Bu kadar.
Peki annenize bir mesaj vermek isteseniz Anneler Günü için neler söylemek isterdiniz?
Rabbim bütün annelere sağlık, sıhhat versin. Benim anneme de. Rabbim onu bize bağışlasın. Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Özellikle de kendi annemin. Teşekkür ederim.
Ki anneler için bir şey söylemek isteseniz buradan.
Anne karşılıksız seven. Yani söyleyecek hiç başka bir şey bulamıyorum. Anneler için söylenecek zaten hiçbir şey yok. Anneler için yapılan hiçbir şey onların yaptıklarına karşılayamaz yani. Ben annemi de çok yakın zamanda kaybettiğim için çok duygulandım gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür. Anne senin için neyi ifade ediyor?
Hayatım, güzelliğim, her şeyimdir anne.
Peki bu Anneler Günü için bir planın var mı?
Vardır.
Neler yapmayı düşünüyorsun annen için?
Parti yapacağız evde. Anneme hediyeler alacağız tüm kardeşlerim. Odasını temizleyeceğiz, her şeyini yapacağız. İçine hediyeleri koyacağız. Evi de süsleyeceğiz, odayı da süsleyeceğiz.
Peki annene buradan neler söylemek istersin? Annenin Anneler Günü'nü kutlamak ister misin?
Kutlamak isterim. Anne, seni çok iyi, çok seviyorum.
Anneler Günü sizin için ne anlam ifade ediyor?
Anneler biliyorsunuz zaten dünyadaki en vefakar, en sadık insanlar. Onların başımızın üzerinde olması, yani bizlerle beraber olmaları hayatımızda yapacağımız birçok yanlışın önüne geçmekle birlikte günümüzün aydın olmasını, yorgun ve argın olduğumuz zamanlarda belimizi, başımızı bir okşamalarıyla dünyaların bizim olduğunu fark ediyoruz. Onları çok seviyoruz. Onlar başımızın tacıdırlar.
Annenizle güzel bir anınızı bizimle paylaşmak ister misiniz?
Annem 2 yıl önce rahmet etti. Eğer duruyorsa sizinkilere Allah sağlık sıhhat versin, ölmüşse rahmet eylesin. Annemle şöyle bir anım geçirdim. 80'li yaşlarda demas, yani artık demas olmaya başlamıştı. Eve bir cam silici gelmişti. O da annem gibi <laughs> neredeyse, yani onun yaşında olmasa bile 60'lı yaşlarda filandı. İşini bitirdikten sonra annem ona parasını iade etmek için <coughs> affedersiniz, bir tarafından para çıkarıyor. 100 euro çıkarıyor. Yani hakkı 100 lirayken 100 euro çıkarıp veriyor ona.
Adam da alıp gidiyor tabii. Ertesi gün cam silici bizlere ulaştı. Dedi ki ya ben Hacı teyzeyi çok seviyordum ama beni dolandırdı herhalde dedi yani. <laughs> Bana 100 euro, bana geçmeyen bir para vermiş. Ben de merak ettim tabii. Gittim baktım. Dedim Hadi amca dedim bak bu senin emeğinin neredeyse 5 katı. Sen al hiç sesini de çıkarma dedim yani. Ondan sonra anneme gittim dedim anne sen ne yaptın dedim bak adama 100 lira vereceğine 100 euro vermişsin. Annem yeminler etti zaten böyle Kur'an'ında namazında bir kadındı. Ben o parayı almam dedi. Neden anne? O nasipten çıktı dedi yani. <laughs>
Anne senin için ne ifade ediyor? Ne demek?
Hayatımda en önemli kişi ve en önemli şey yani.
Peki Anneler Günü hakkında ne düşünüyorsun?
Yani en azından bir annelerimize bir hediye falan almak, onları biraz mutlu etmek lazım yani.
Sence o zaman Anneler Günü'nde bir hediye almak şart. Başka yollu sevgimizi gösterebilir miyiz peki?
Tabii ki çok farklı yollar da var. Yani bizim davranışlarımızla, onlarla yani böyle bir sesimiz bağırmak falan bunları hiç onları üzmemek yani. Evet, hediye de güzel olur.
Annemi çok seviyorum.
Anneler Gününüz kutlu olsun.